Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videonun konusu ara ara kanalda gördüğünüz küp akvaryum. İçindekiler, bitkiler, balıklar sürekli değişiyor. Filtre değişiyor ama güzel bir akvaryum, kullanışlı bir akvaryum oldu benim için. Setinde gerçekten özel bir parçası. Arzu ederseniz videoya başlayalım. Evet, başlamadan önce bir like'ınızı alayım. Beğenmezseniz geri alırsınız. Ödünç vermiş olarak düşünün. Balıklar, bitkiler dediğim gibi. Zeminde kum yok. Hem bakımının daha kolay olması için hem değiştirdiğimde ve daimi bir kurulum olmadığı için açıkçası kumu zeminde tercih etmedim. Çok böyle doğallıktan yana böyle bir tasarım, bir biyotop ya da bir bölge akvaryumu falan değil. Tamamen kullanışlı, pratik bir akvaryum olmasını istedim. Otocincluslar var biliyorsunuz, çok iyi bir yosun yiyici. Beta rubralarım vardı biliyorsunuz, bir çift göstermiştim. Beta üretme, vahşi beta üretmek diye de bir video var hatta. O da garip bir şekilde izlenmedi. Çok izleneceğini düşünüyordum. Çok da ufak tefek güzel bir video olmuştu. Şuraya bırakıyorum linkini. Gerçekten hani çabasız, eforsuz güzel bir üretim oldu benim için. Onların yavruları büyüdü. Görüyorsunuz siz de. Kendilerine ayırdım. Yoksa dişi erkeği fazla sıkıştırmıştı biliyorsunuz. Bunun dışında Beckfordi'ler var. 3 tane tür almıştım. Tetra. Biraz yavru gibi aldım. Furcata. Yine bir Gertrude galiba. Ya da düzeltirim, yazarım onu. Bir de Lamp Eye diye. O da bir killifish galiba. Bunlar beklediğim kadar hızlı büyümediler açıkçası. Fiyatları oldukça uygundu. Tanesini böyle 5-10 lira aralığına aldım. Yanlış hatırlamıyorsam 6'şer tane olması lazım. Bunları böyle bir üretme planım var. Özellikle Rainbow ikisi zaten cüce Rainbow'lardan Avustralya'nın. Diğeri Killifish galiba. O da çok uzun ömürlü bir killifish değil bildiğim kadarıyla. Bunlarla ilgili de tür videoları gelebilir tabii ki. Yine Rainbow demişken Rainbow üretmek, Rainbow'larla ilgili bir Amazonas'ta bir makale vardı. Onun çevirisini de bir videolaştırmıştım. Onu da buraya bırakayım. Onu da izlersiniz. Bunların yanında bitkiler ne var? Bitki olarak yapacaktım bu videoyu, aklımdaydı ama nasıl bir içerik, ne kadar dolu olur bilemedim.
Crinum var iki tane. Aquatica ve Crinum natans galiba. Burayı yazarım. İki Crinum'u da görürsünüz. Bunlar benim çok sevdiğim bitkiler. Düşük ışıkta da oldukça iyi olan bitkiler. Böyle Dustin's Fish Tanks'i izleyenler vardır. Yabancı YouTube kanallarını takip ediyorsanız. Amerika'nın böyle iyi, biraz böyle basit bitki, daha doğrusu low tech bitkili konusunda oldukça iyi bir kanal. Bahçe, pond gibi, hatta ışıksız sadece güneş ışığıyla bitkiler falan yetiştiren bir arkadaş o da. Çok büyük bir kanal. Dustin's Fish Tanks'te çok vardı Crinum, hatta bunun ithalatını falan da yapıyor. Güney Amerika'dan getirip satıyordu falan. Öyle de bir durum var. Öyle bir hobici tarafının yanında bir akvaryum işiyle de uğraşıyor bildiğim kadarıyla. Ya, lafı uzatmayayım. Crinum familyasından iki tane var. Sağ olsun bir abim sayesinde edindim bu bitkileri. Başka kriptokorinler var. Buraya bir siyah plastik saksıda bu kriptokorini almıştım. Ben de zaten kaç yıldır bende olan bitkilerin yavruları. Bu saksıda oldukça güzel çoğaldılar. Bunda da dere kumu var Vitasand'in ve içinde de galiba bir tane JBL Kugel dip bu gübreden var. Misket gübreden var. İri misket. Bolbitis heodoliti var. Tolga göndermişti bu da sağ olsun. Ankara'da da birinde vardı ama gitmeye üşenmiştim. Tolga'nın elinde vardı. Çok güzel bir kurulumu vardı. Onu bozduğunda galiba ya da fazla çoğalmıştı bu bitki. Bana göndermişti Tolga. Bolbitis de böyle kuma, toprağa ihtiyacı olmayan yine çok güzel aynı Anubias gibi, Java Fern gibi bir bitki. Böyle taşa, kayaya sarıp rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Lotus var. Tiger galiba. Red Tiger mı? Lotus var. Lotus soğanı bu yavruya atmış. Bu yavru küçük soğanı aldım. Onu böyle bir toprağa diktim. Toprağa dediğim onu da yine bir şişeye kesip diktim. O da umarım başarılı olurum onda da. Lotus soğanları belli olmuyor. Bazen çürüyü veriyor. Bazen yerini sevdiğinde de çok kolay çıkıyor. Ama sabretmeniz yeterli açıkçası lotuslar için. Böyle çok inanılmaz zor bitkiler değil. Soğanlı olduğu için zaten öyle bir güvenceniz de var gibi. Filtre olarak pipo filtre kullanıyorum. Isıtıcı vardı. 100 wattlık bir ısıtıcı vardı bu akvaryumda. Bu da küp akvaryum. Yine 40-45 ölçüleri böyle.
Evet, düzenli su değişimi devam ediyor. Sıvı gübre takviyesi kullanıyorum. Ne kullanıyorum? Potasyum kullanıyorum. Potas kullanıyorum. Reflowers'ın potası. Bazen Reflowers All in One, bazen de Seachem Flourish kullanıyorum. O da oldukça iyi bir mikrobesin. NPK falan kullanmıyorum. Balık sayısı belli oranda, yavruları büyütmeye çalışıyorum. Burada belki bu akvaryumda bitkileri çıkarır mıyım, kalır mı emin değilim. Bir melekler biliyorsunuz, Güney Amerika akvaryumu. Güney Amerika akvaryumu çok beğendiniz. Oradan melek çiftler çıkacak galiba. İki çift falan olmuştur herhalde. Ara ara gözlemliyorum. Emin değilim hangileri ama sanki iki farklı çift oldu gibi ya da biri iki farklı balıkla eşleşti. Onları buldukça ayırmak lazım aslında. Öyle bir alan olsa buraya koyabilirim. Ayrıca burada dediğim gibi beta yavrularını büyütmek, vahşi betaları, rubraları büyütmek, rainbow'ları büyütmek gibi planım var. Beckfordi'leri göndereceğim herhalde. Onlar biraz böyle hepsi dişi oldu gibi sanki. Öyle bir durum var. Bitkiler oldukça iyi gidiyor. Bitkileri de kontrollü bir şekilde ortalama iyi bir ışık, iki floresanla, iki akvaryum bitki floresanıyla onları da belli boya getiriyorum. Yeni bir Güney Amerikan kurulumu daha var. Orta Güney diyelim, karışık gibi. Ondan da hoşlananlar var biliyorum. O konuda sajica falan gibi türlere de çok merak olan arkadaşlar da var. O konuda da hala sık sık sorular alıyorum. Benim de aklımda fikrimde hep sen varsın diyor ya, benim de açıkçası bir low-tech bitkili çok seviyorum. Kanalı bilenler bilir. Bir de böyle çok monster fish olmayan, daha böyle hayduttur, sayıkadır, kutteridir, rainbow'dur, ne bileyim makav'dır. Bu tarz balıklar, böyle bunları alıp üretmek, bunların videolarını çekmek, bunları böyle tabii yavruları da elden çıkarmak lazım. Ya akvaryumcuya götürmek ya da civarımda arkadaşlarımla ya da akvaryum.com'dan paylaşmak gibi bir fikrim var. Umarım yeni akvaryumda da onu amaçlıyorum söylediğim gibi. Böyle silisli, güzel, sazlı, sözlü bir <laughs> saz bitkili, böyle seratopterisli bir kurulum olacak o da herhalde. Hindistan cevizli, kayalı, güzel, klasik bir Amerikan kurdum hatta şu anda biraz da ona bakıyorum ama spoiler yapmayalım. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Evet, yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Sorularınızı, önerilerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Bu arada akvaryumda L144'lerim de var. Bunlar da benim yavrular, hatta benim torunlar galiba. L144'ler de burada. L144'lerin dışında yine uzun süredir bende olan katil salyangozlar var. Katil salyangozlarımızın da kökü kurumadı. <laughs> Onlar bir şekilde oradan buradan yeniden devam ediyorlar. Hemen söyleyeyim, belki görenler olur. Onu da buradan cevaplamış olayım. Bu Starbucks bardaklarında, Crinum'ların olduğu Starbucks bardaklarında altta başka, üstte başka bir malzeme var. Ista'nın soil'ini aldım. Shrimp soil ya da plant soil. Karides ya da bitki soil'i. Ya o da bitki için shrimp soil de kullanılıyor. Bitki için de etkili olduğu yazılmış üstünde ama hangisi tam hatırlamıyorum. Sadece ona dikmek gibi planım vardı ama biraz hafif bir malzeme. Bir de yukarı çıktı biraz bitkiler. Ektikten sonra 1-2 gün sonra baktım. Kökler hafif uçuşmaya başladı. Elimde de zaten diğer Lotus'ta da görmüş olduğunuz dere kumlarım vardı Vitasand'ın. Onu üstüne ekledim. Öyle de bir bilgi vereyim aradan. Oldukça besleyici bir zemin malzemesi zaten. Active Soil bilirsiniz. Amazonya'sı var. Şimdi Ista var. Yeni Neo diye bir marka çıkmış. Onu da alanlar, tanıtanlar var. Onları da kullanabiliriz bakalım ileride. Evet, şimdi söyleyeceklerim bunlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve o eşsiz zil butonuna basmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.